İşte düğün, Elif'in doğum yapması, Kerem'in ölmesi, toprağın başına gelenler. Çok şükür hepsini atlattık. Şimdi onlarla geçirdiğim her an içime derin bir taze nefes çekmek gibi geliyor.
Tamam, buraya kadar her şey güzel de ama sanki içini kemiren başka bir şey varmış gibi geliyor bana. Var mı böyle bir şey?
Ya şimdi sen bana abartıyor diyeceksin ama ve içimde bir his var. Bir şeyler ters gidiyor da.
Bir şey ters gitmiyor kahraman. Kız bir dolaşmaya çıkmış. Bunda bir terslik olamaz.
Ya kaç kere gel çıkalım dolaşalım dedim, hayır dedi. Hem böyle toprağı tek başına bırakıp gidecek bir kız da değil. Bilmiyorum, harbi terslik.
Ya canım bunalmıştır, sıkılmıştır, şöyle bir dolaşıp geleyim demiştir. Abartma.
Arayayım da şunu neredeyse gideyim. İçim rahat etmeyecek benim.
Git git. Anlaşıldı, biz senin yüzünü daha da göremeyeceğiz.
Sinyal sesinden sonra mesajınızı bırakabilirsiniz.
Telefonu kapalı.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor.
Niye kapalı ki?
E çekmiyordur. Hemen kötü düşünmesene kardeşim.
Ah yavrum, nasıl da uyudu.
Annesini babasını özlemiş şaşkın. Ay sabahtan beri öldürdü bizi. Annesi de olmayınca elimiz ayağımız birbirine dolaştı.
Zafer'i aradın mı tekrar anne?
Aramaz mıyım oğlum? Kaç defa aradım. Ay ikisinin de pili aynı anda nasıl bitti anlayamadım.
Gülsüm, bana şu Nuri'yi çağırır mısın kızım hadi.
Tamam kahraman.
O evden çıkarken nasıldı? Keyfi yerinde miydi? Canı sıkkın mıydı?
Her zamanki gibiydi oğlum. Aldı çantasını çıktı gitti.
Yok yok. Bir tuhaftı Elif'im.
Nasıl tuhaftı?
Yani böyle çıkarken veda eder gibi bir garip baktı bana. Benim de içim fena oldu. Kahraman, yoksa kızıma bir şey mi oldu?
Tamam tamam telaş etme dur. Nuri gel oğlum.
Buyurun Kahraman Bey, beni istemişsiniz.
Bizim Zafer'le Elif Hanım alışverişe diye çıkmışlar. Uzun süredir ulaşamıyoruz onlara. Gidin bir A V M'lere falan, çocuk mağazalarına, her yere, aklınıza gelen her yere bakın. Hadi, hadi oğlum.
Aysel yanında. Beş dakika bile bırakmaz oğlanı. Merak etme kahraman.
Duyuyor mu hala?
Ah hem de nasıl mışıl mışıl helak oldu garibim. Anası gelene kadar uyanmaz artık, uzun uyur.
Kahraman, kaç saat oldu, bir polise mi haber versek acaba ha?
Belki bir yere uğramıştır canım. Ya da ne bileyim cep telefonunu arabada falan bırakmıştır. Loğusa kadın saatin farkında bile değildir. Telaş etmeyin, hemen gelir.
Hayırdır inşallah.
Kahraman Bey, memur beyler sizi soruyor.
Buyurun.
Elif Yörükhan'ın evi burası mı?
Evet, ben eşiyim. Ne oldu?
Bir trafik kazası olmuş. Anadolu Feneri mevkiinde. Denize uçan bir araç ihbarı aldım. Aracın kayıtlarda eşinize ait olduğu görünüyor.
Ay deme oğlum, Allah korusun.
Elif, Elif, o kızım benim. Bir şey olmadığını söyleyin. Kızım o benim. Elif, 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 kızım o benim kızım. Kızım o benim, kızım o benim. <laughs> Kızım o benim, kızım. Elif'im.
Beyefendi geçemezsiniz.
Bırak! Bırak karım orada!
Beyefendi geçemezsiniz.
Bırak!
Beyefendi.
Kızım, kızım. Bırak, bırak çekil. Bırakın beni, kızım orada benim.
Elif!
Elif orada diyorum, kızım orada, bırakın beni. Kızım orada, bırakın.
Kahraman Bey.
Karım nerede? Karım nerede?
Kahraman Bey, sakin olun, araştırıyoruz.
Elif! Ah kuzum. Kurtarın kızımı. Yalvarırım kurtarın kızımı, kurtarın. Kızımı kurtarın, kızımı kurtarın.
Sultan Hanım, daha hiçbir şey belli değil canım benim. Yapma.
Nerede benim güzel kuzum, nerede?
Telefon ihbarı üzerine ekipler gelmiş. Hemen arama kurtarma çalışmaları başlamış. Ben geldiğimde arabaya çıkarmışlardı.
Peki nasıl olur? Araba buradan nasıl denize uçar?
Ya önüne hayvan çıkmış olabilir. Yol kenarları mıcır, kontrolünü kaybetmiş de olabilir. Kesin incelemelerden sonra size net bir şeyler söyleyebilirim.
Araba boştu demiştiniz. Nasıl çıkmıştır peki?
Ön cam patlamıştı, arka sağ cam açıktı. Akıntının gücüyle oradan çıkmış olabilir.
Ne işi vardı burada?
Hepsini araştıracağız Kahraman Bey. Şu anda elimizde olan tek şey aracın eşinize ait olan ruhsatı. Neden buradaydı ya da kazayı nasıl yaptı hepsini öğreneceğiz.
Elif araba kullanmazdı. Şoförümüz vardı, Zafer.
İki kişi arıyoruz o halde.
Belki de sadece Zafer'i. Yani karımı bir yerde bırakmış olabilir. Elif alışveriş diye çıkmıştı evden. Bir yerde indirmiş olabilir onu.
Yani bu da mümkün ama eşiniz şimdiye kadar sizi aramadı. Yani büyük olasılıkla...
O yaşıyor, tamam mı? Onu bulacağız.
Neredesin kuzum? Neredesin Elif'im, neredesin?
Anne yapma böyle. Ablamı bulacaklar.
Sultan Hanım bak kahramanı duydun. Arabada daha kimin olduğu belli değil. Yapma gözünü seveyim.
Peki nerede kızım o zaman? Ha? Nerede benim güzeller güzeli kızım? Eğer yaşasaydı yavrusuna koşmaz mıydı?
Metanetli ol evladım. Hiçbir zaman Allah'tan umudunu kesme. Bak, polisler her yerde arıyor. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Ay ne acı. Sen alışverişe gidiyorum diye çık, alakasız yerde denize uç.
Ya ya. Çok trajik.
Ama Yakup bak ben sana diyeyim. Bence kesin bu işin içinde bir bit yeniği var.
Nasıl yani?
Hayatım sen buralarda alışveriş merkezi görüyor musun? Ha? Kesin Elif bir işler çeviriyor. Ne işi vardı buralarda?
Haklısın. Bakalım bu işin altından neler çıkacak.
Orasını bilemem artık. Ama çevirdiği ip döndü, boynuna dolandı Elif Hanım. Kahraman da böyle melmel beklesin. Yazık ya, onda kadınlardan yana hiç yüzü gülmedi.
Öyle. Kahraman cins bir tip. Nerede tuhaf bir tip onu buluyor. Defne acayip bir tipti. Elif daha da acayip bir şey. Herkes benim kadar şanslı olamaz karıcığım.
Ah, Yakup galiba bir şey buldular, ben bir bakayım.
Alo.
Bunlar eşinize mi ait?
Kızım gitti.
Gitti kızım, gitti kızım, gitti kızım, gitti.